O zaman hadi hep beraber şu meşhur deniz börülcesini yapalım. Deniz börülcelerini pazardan aldık. Şöyle bakın. Şu kısımlarını falan hiçbir şey ayıklamıyorum. Tek yapmam gereken, şöyle derin bir tencerede su kaynattım. Sirkeli suda bir iki dakika beklettim ki hani toprağa çamuru gitsin, o kadar. Bunu olduğu gibi kaynar suya atıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var. Bunlar kaynar sudan çıktıktan sonra anında soğuk suya koymanız gerekiyor. Aksi takdirde çok hızlı kararırlar. Ne içine ne sosuna tuz eklemeyeceksiniz. Yoksa çok tuzlu olurlar. Peki sosunda ne olacak? Bolca sarımsak, limon ve zeytinyağı, o kadar. Bir de bunu böyle pembe domatese servis edeceğiz. Fakat o aşamaya geçme, geçmeden hemen önce bunun bir on dakika kadar haşlanması gerekiyor. Sonra adım adım size nasıl ayıklanır, nasıl servis yapılır hepsini söyleyeceğim. Daha önceki programları izleyenler zeytinyağlıyı duyunca hemen yazmışlar, sağ olsunlar. Lütfen adım adım deniz börülcesi yapar mısınız diye. İlk adımı bu. Kaynar suya yıkadıktan hemen sonra batırıyorsunuz. on on iki dakika haşlıyorsunuz. Ondan sonra da aşamaları ufak ufak göstereceğim size. Tam size söylediğim gibi karıştırma kabımın içine soğuk su ekledim ve de iki kalıp buz koydum. Hemen ocağın yakınına alıyorum. Tencerenin altını kapattım. Bakın bütün haşlanan börülceler aynen şu renkte oluyor. Dikkatli bir şekilde soğuk suyun içine batırıyorum. Bunu şöyle yakınıma aldım. Elimle de bütün buzların arasına hepsini koyuyorum. Bunun birden soğuması gerekiyor. Pişmeyi durduracağız. Bu işlemin amacı bu. Bütün soğuk suyun içinde güzelce bekletiyorum. Peki böyle bir börülceye nasıl sos hazırlayacağız? Başta da söylemiştim, unutmayın sakın. Asla ne haşlarken ne de sosuna tuz koymayacaksınız. Çünkü zaten çok tuzlu. Bu arada televizyonu yeni açanlar için hatırlatalım. Programın tamamı bittikten hemen sonra YouTube Gülşahça Lezzetler'de. Bulamıyorsanız hashtag Gülşah Şen yazabilirsiniz. Aynı zamanda da Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den bana ve sosyal medya ekibime ulaşabilirsiniz.
Tarif uygularken lütfen takıldığınız yerler olursa bize sorun. Çünkü biz sizin mükemmel sonuçlar almanız için buradayız. Ben programda da özellikle her şeyi adım adım anlatıyorum ki bilmeyenler öğrensin, denesin, mutfağa girmeyen kalmasın. Ha bilenler belki sıkılıyordur, ay bu da söylenir mi diyordur ama benim takipçilerimden benimle beraber mutfağa giren o kadar çok kişi var ki bu detayların hepsi onlar için. Unutmayın, gülşahşen nokta com nokta tr'den bana bizzat ulaşabilirsiniz. Şimdi sosu yapacağım. üç diş sarımsağım var. Şöyle küçük bir bıçak alalım. Sırayla hepsini buna rendeliyorum. İçine bakıyorum, şöyle yarım limon sıkacağım. Yine elimi sıkacak olarak kullanıyorum. Bu bol limonlu ve sarımsaklı olur. Suyu azsa daha da ekleyebilirsiniz. Bunun en güzel hali budur. Tabii ki içine bol miktarda zeytinyağı ilave ediyorum. İyi kalite, evet, Emirhan'ın dediği gibi. Bir tel çırpıcı yardımıyla hemen bütün malzemeyi bir araya getirdim. Bunu şimdi arkama alıyorum. Küçük bir karıştırma kabına domateslerimi doğrayacağım. Küp küp doğrayın. Şu sert kısımlarını almayı unutmayın. Bunlar pembe domates. Yeni çıktı, pazar, market artık her yerde var. Çok da minik minik de değil, şu boy yeterli. Sunum için bütün malzemeleri hazırlıyorum ki tak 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 hepsini birleştirebilelim. Özellikle Ege tarafında barbunya pilaki, deniz börülcesi, yaz dolması çok yapılır. Ankara'da bulursam size sürpriz bir dolma daha yapacağım ama ne olduğunu söylemeyeyim ki. Olur da malzemeyi bulamazsam boşuna merak uyandırmış olurum. Serviste kullanacağım domatesleri de aldım. Yine suyuyla beraber hepsini alıyorum. Bunu da hemen arkama alıyorum. Börülceleri buzlu suyun içinden hiç çıkartmayacağım. Bakın şöyle bir tutamı alıyorum. Hatta iki kap da önümde dursun. Şu baş kısmından tutuyorsunuz ve şöyle çekiyorsunuz. Gördünüz mü? Bütün bu ipleri ayıklamanız gerekiyor. Yoksa yerken kılçık kılçık boğazınıza takılır. O yüzden de börülce her yerde yenmez. Bakın tekrar gösteriyorum şu şekilde. Sert kısmına parmağımı sıkı sıkı tuttum ve şu şekilde çekiyorum. Gördünüz mü? otuz saniye bile sürmedi. Hani böyle dışarıda bunlara çok fazla para ödemenize gerek yok. Hadi bir tane daha gösterelim. Yine sıkıştırdım ve çekiyorum.
Hızlı bir şekilde ben şimdi bunların hepsini hazırlayacağım. Tabii ki Zeliş bana yardım edecek. Koş bakalım Zeliş, beraber hazırlayalım. Börülcelerin hepsini ayıkladım. Sosum da hazırdı. Şimdi bunları içine gönderiyorum. Bakın aynen bu şekilde olması lazım. Bol soslu olacak. Ve şöyle karıştıracaksınız. Yağı da bol olacak. Servise ilk önce deniz börülcesiyle başlayacağım. Bol sarımsağından alıyorum. Tabakta mutlaka bu harika bol sarımsaklı sostan olması gerekiyor. Şöyle üstüne gezdirdim. Küp küp domatesler hazırlamıştım. Onlardan da şu şekilde üstüne koyuyorum. Bunu hazırladım. Şimdi sırada barbunya var.